Selam arkadaşlar. Mutfağa girdim. Bayrama yakışan harika çıtır çıtır ve en kolayından börek yaptım. Hadi malzemeleriyle beraber hamurunu yapalım arkadaşlar. Bir yumurta, bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı limon suyu, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt. Bununla çok güzel bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet, bütün malzemeleri karıştırdım. Arkadaşlar bu arada gözden kaçtı. Bir tatlı kaşığı tuz attım arkadaşlar. Eğer peyniriniz tuzluysa bu miktarı düşürebilirsiniz. Benim peynir çok tuzlu değil diye bir tatlı kaşığı attım. Yaklaşık 5 su bardağına yakın bir un alıyor arkadaşlar. Ama ben tam ölçüsünü de sizler için açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Hamuru şimdi güzelce tezgahta yoğuralım. O kadar kolay, o kadar güzel bir börek oluyor ki arkadaşlar. Hemen şöyle Arefe gününe de çok yakışan bir börek oluyor. Arkadaşım da yemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Hemen detaylı tarifini aldım. Sizler için ben de yapayım. Arkadaşlar da yapsın diye. Umarım yapanlar da beğenir. Ama gerçekten güzel oluyor. Yoğurduğum hamurdan arkadaşlar şöyle 3 parça aldım. Şöyle güzelce onu da rulo şeklini veriyorum. Eşit parçaya gelecek şekilde. Her bir parçadan 10 tane minik beze çıkıyor arkadaşlar. Toplam 30 tane bezemiz olmuş olacak. Bu ölçü ve bu hamurdan. Bu şekilde. Hepsini bir yuvarlıyorum. İnanın açması da çok kolay. Şöyle hemen üst üste koyuyorsunuz ve bugüne kadar hani niye yapmadın dediğiniz bir börek olacak. Çok güzel. Ve bir de tereyağı, margarin herhangi bir şey de yok. Sadece 3 yemek kaşığı kadar bir tereyağı kullanacağım. O aşamaları da göstereceğim. Açtığım hamurdan şöyle bezeler aldım. 30 tane bezemiz olacak. Şöyle tek tek nişastayla, elinizde buğday nişastası, mısır nişastası hangisi varsa onunla açabilirsiniz. Burada un kullanmayacağım. Şöyle nişastayla güzelce açıyorum. Üstüne de nişasta sürüyorum. Birbirine çok yapışma olmasın. Pişerken katları açılsın diye.
10 taneyi bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Açıp arasına nişasta sürüyorum. Tekrar bir tane daha açıyorum. Şöyle büyük bir çay tabağı mı diyeyim, servis pasta tabağı kadar açıyoruz. Üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Arasına muhakkak nişasta koyalım ki büyütürken çok yapışma olmasın. Fırında kızarırken de katları böyle görünecek. Evet. 10 tane üst üste koyup açtım. Bir 10 tane de aynı şekil arasına nişasta koyup açtım ve sonuncuyu da 10 tane üst üste koyup bıraktım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığımdan başlayarak hamuru açıyorum. Tepsi büyüklüğüne göre açıyorum arkadaşlar. Sizin tepsiniz daha küçükse biraz daha küçük, daha büyükse birazcık daha inceltebilirsiniz. Tezgahtaki nişastaları da alıyorum. Yazık, ziyan etmeyelim. Zaten hamur kendiliğinden açılıyor arkadaşlar. Hiç zorlamıyor bu hamur. Evet, tepsiye yağlı kağıt serdim. Ne olur ne olmaz. Yapışma olmuyor arkadaşlar ama ben yine de o riski almak istemedim. Bir katını koydum. Üstüne 2 yemek kaşığı kadar bir tereyağı dökeceğim arkadaşlar. Siz dökmeye de bilirsiniz. Hani yağlamadan da bu çok yağlı olur derseniz sadece peynirini koyup diğer katını koyabilirsiniz. Ama ben birazcık daha tereyağlı seviyorum. Beyaz peynir vardı. Beyaz peynir koydum. Elinizde başka harcınız varsa patatesli iç harcı da çok yakışır arkadaşlar. Evet, diğer bezemi de açmaya başlıyorum. Bunda da 10 tane beze var. Arasına nişasta serpmiştim. Bakın hamur da zaten dinlendikçe çok kolay açılıyor. Bunu da tepsi büyüklüğünde açıyorum. Evet. Tekrar nişastaları alıyorum. Bu şekilde. Evet, bunu da peynirin üstüne koyuyorum. Şimdi 20 beze olmuş oldu arkadaşlar. 10 tane altta, 10 tane üstte. Peynirlerin üstünü kapatacak şekilde bastırdım köşelerinden. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tekrar bir tereyağı gezdiriyorum. Bu üstüne de arkadaşlar elimde lor peyniri ve beyaz peynir karışımı vardı dolapta. Farklı olsun istedim. Üstüne bunu koydum. Ama siz sadece beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Ya da sadece dediğim gibi patatesle de yapabilirsiniz. Her şekilde çok lezzetli, çok güzel bir börek oluyor.
Evet, son parçasını da böyle açtım. Bakın bu genişlikte. En üstüne onu da koyuyorum böyle. Etrafını kapatıyorum. Arkadaşlar gerçekten güzel olmayan, hoşuma gitmeyen hiçbir şeyi de sizlerle paylaşmıyorum. Gerçekten hatası olan yeri de söylüyorum. Bu böyle değil de böyle olacaktı diye İçiniz rahat yapabilirsiniz. Şimdi keselim bakalım. Şöyle birazcık üçgen dilim gibi keseceğim. Bu kesme işinde de pek iyi değilimdir. Şöyle tutturamam pek ama idare eder. Şöyle güzelce kesiyorum şimdi. Evet. Bu şekilde yanlamasına kesiyorum. Üçgen dilimler elde etmek için. Bu şekilde hepsini kesiyorum. Siz bildiğiniz başka yöntemler varsa o şekilde de kesebilirsiniz. Şimdi yarım su bardağı kadar bir sıvı yağım vardı. Bunun ölçüsü tam bir su bardağı ama ben biraz üstünden aldım. Çok yağlı olsun istemediğim için. Yarım su bardağı da yeterli oluyor arkadaşlar. Zamanınız varsa birazcık dinlendirin. Yoksa da bu şekilde yağ döküp hemen bir 10 dakika sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında, siz fırınınızı kendinize göre ayarlayın. Ben kısık ateşte pişsin diye 170 derece yaptım. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı arkadaşlar. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi size katlarını da göstereyim. Evet, katlarına bakar mısınız arkadaşlar? Böyle ayrılıyor, bayatlamıyor. Arefe gününe yakışan bir börek oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, hayırlı bayramlar.